Bir zamanlar İnci Ormanı'nda renkli çiçeklerin ve kocaman yaprakların arasında iki küçük tırtıl yaşarmış, Tilda ve Tomurcuk. Tilda, turuncu ve beyaz çizgili, minik antenleriyle sevimli bir tırtıldı. Tomurcuk ise yeşil ve sarı renkleriyle doğanın uyumlu bir parçasıydı. Bir gün tesadüfen aynı mor çiçeğin üzerinde karşılaştılar. Tilda, sevimli bir tebessümle Tomurcuk'a selam verdi. "Merhaba, ben Tilda. Sen de buraya yeni mi geldin?" Tomurcuk, sevinç dolu bir şekilde gülümsedi. "Evet, ben de yeni geldim. Adım Tomurcuk. Çiçeklerin arasında dolaşırken seni gördüm ve yanına gelmek istedim." İki tırtıl hemen samimi bir dostluk kurdu. Birlikte ormanda gezmeye başladılar, yeni yerler keşfettiler, birbirlerine hayat hikayelerini anlattılar. Günler bu iki sevimli tırtıl için hızla geçiyordu. Bir sabah Tilda ve Tomurcuk ormanda gezerken bir sorunla karşılaştılar. Mideleri guruldayarak açtı ama etraflarında yiyecek bulamıyorlardı. Tilda endişeli bir şekilde, "Acaba burada ne yiyeceğiz Tomurcuk? Bu ormanda yiyecek bulmak zor gibi görünüyor." Tomurcuk düşünceli bir şekilde, "Belki de birlikte aramalıyız. İki baş birinden iyidir, değil mi?" İki tırtıl birlikte harekete geçti. Yaprakların arasında dolaşırken renkli çiçeklerin kokusunu takip ettiler. Ama ne yazık ki yiyecek bulma çabaları onları bekleyen tehlikenin farkına varmalarına yetmedi. Birdenbire gökyüzünden hızla yaklaşan bir gölge Tilda ve Tomurcuk'un üzerine düştü. Bir kuş hızla iniş yaparak tırtılları yakalamak için bir tuzak kurmuştu. Tilda ve Tomurcuk büyük bir korku içinde titredi. Kuşun pençeleri arasında sıkışmış gibi hissediyorlardı. Ancak hemen pes etmediler. Birbirlerine sıkıca sarıldılar ve birlikte çözüm bulmaya karar verdiler. Tilda ve Tomurcuk, kuşun tuzağından kurtulmanın bir yolunu bulmak için beyin fırtınası yapmaya başladılar. Kuşun dikkatini dağıtmak için çeşitli planlar kurarak tuzağın kollarından kaçmaya çalıştılar. Tomurcuk heyecanla, "Belki de birlikte hızlıca hareket edersek kuş bizi yakalayamaz," dedi. Tilda başını sallayarak, "Evet, doğru. Hadi birlikte koşalım," dedi. İki tırtıl koşmaya başladı. Ancak kuş hızla peşlerine düştü. Tilda ve Tomurcuk çiçeklerin arasında kıvrılarak kuşun pençelerinden sıyrılmaya çalıştılar. Ancak kuş onları bir türlü bırakmıyordu. Tomurcuk soluğu kesilmiş bir şekilde, "Başka bir plan yapmalıyız Tilda. Bu şekilde kaçamayacağız gibi görünüyor."
Tilda düşündükten sonra bir fikir buldu. Belki de onu başka bir yere çekebiliriz. Mesela o büyük çiçeğin yanına. Belki orada saklanabiliriz. Tomurcuk hemen kabul etti. Harika fikir. Hadi onun peşinden gidelim. İki tırtıl hızla büyük çiçeğin yanına koştu. Kuş peşlerinden gelirken Tilda ve Tomurcuk hızla çiçeğin altına sığındılar. Kuş çiçeğin etrafında dolaşmaya başladı ama tırtılları bulamıyordu. Tilda sevinçle, "İşe yaradı. Şimdi burada saklanabiliriz Tomurcuk." Tomurcuk gülerek, "Evet ama burada uzun süre kalamayız. Başka bir plan yapmalıyız." Bu sefer Tilda, "Belki de kuşu o iri çiçeğin yaprakları arasında kaybedebiliriz. Hadi oraya doğru ilerleyelim," dedi. İki tırtıl büyük çiçeğin yapraklarına doğru tırmandı. Kuş hala çiçeğin etrafında dolaşırken Tilda ve Tomurcuk yaprakların arasında saklanarak kuşun dikkatini dağıtmaya çalıştılar. Ancak kuş onları bir türlü bulamıyordu. Tomurcuk sevinçle, "İşte oldu. Kuşu atlattık. Şimdi ne yapmalıyız?" Tilda düşündükten sonra, "Belki de buradan uzaklaşmalıyız ama dikkatli olmalıyız. Bir sonraki tuzağa düşmek istemeyiz." Tomurcuk, "Evet doğru. Yavaşça hareket edelim ve etrafımızı iyi gözleyelim," dedi. Tilda ve Tomurcuk, kuşun tuzağından kurtulmanın sevinciyle birlikte ormanda dikkatli adımlarla ilerlediler. Yollarına devam ederken birbirlerine güvendiler ve birlikte karşılaştıkları zorlukları aşmaya kararlı oldular. Tilda ve Tomurcuk, kuşun tuzağından kurtulduktan sonra birbirlerine sıkıca sarıldılar. Ancak hala ormanda dolaşan tehlikelerden kaçmak için tetikte olmaları gerekiyordu. Yollarına devam ederken etraftaki çiçeklerin, yaprakların ve ağaçların arasında dolaşıp güvenli bir yer bulmaya çalıştılar. Bir süre sonra karşılarına büyük ve gizemli bir mağara çıktı. Mağara, içeriye doğru uzanan karanlık bir geçide sahipti. Tilda ve Tomurcuk içeri girmeye karar verdiler. Mağaranın içinde güvenli olduklarını hissettiler. Tomurcuk, "Burada bir süre dinlenelim ve plan yapalım. Belki de ormandan çıkmanın bir yolunu bulabiliriz," dedi. Tilda, "Evet, doğru ama dikkatli olmalıyız. Belki de mağara içinde de tuzağa düşebiliriz," diye uyardı. İki tırtıl mağaranın içinde derinlemesine keşfe çıktılar. Ancak mağaranın sonunda onları bekleyen bir sürpriz vardı. Mağara bir çıkış yerine dev bir örümcek ağına çıkarıyordu. Tilda ve Tomurcuk örümcek ağının önünde durduklarında bir an için şaşkınlık içinde kaldılar. Tomurcuk endişeyle, "Şimdi ne yapacağız Tilda? Örümcek ağının üzerinden geçmeli miyiz yoksa geri dönüp başka bir yol mu bulmalıyız?" Tilda cesaretini topladı ve belki de örümcek ağına zarar vermeden üzerinden geçebiliriz. Ancak dikkatli olmalıyız, dedi.
İki tırtıl, örümcek ağının üzerine adım atmaya karar verdiler. Yavaşça adımlarını örümcek ipliklerine uyum sağlayarak attılar. Ancak bir süre sonra ağın ortasında sıkıştılar. Örümcek aniden belirdi ve onlara yaklaştı. Tilda ve Tomurcuk örümceğin önünde titreyerek durdular. Ancak örümcek onlara zarar vermek istemiyordu. Sadece konuşmak istedi. Örümcek sakin bir sesle, "Sizden korkuyor gibi görünüyordum ama aslında sadece kendimi ve ağımı korumak istiyordum. Siz zararlı bir şey değilsiniz." Tilda rahat bir nefes alarak, "Biz de sadece ormandan çıkıp güvenli bir yer bulmaya çalışan iki tırtılız. Size zarar vermek istemiyoruz." Örümcek nazikçe, "Anladım. Size yardımcı olabilirim. Önce örümcek ağının üzerinden geçmeye yardımcı olabilirim. Sonra da ormanın en güvenli yolunu size gösterebilirim." Tilda ve Tomurcuk örümceğin teklifini kabul ettiler. Örümcek, onlara örümcek ağının üzerinden geçmelerinde yardımcı oldu. Ardından ormanın güvenli ve çıkışa yakın bir yolunu gösterdi. Tilda, örümceğe minnettar bir şekilde, "Teşekkür ederiz, sana borçluyuz. Belki bir gün tekrar karşılaşırız." Örümcek gülerek, "Siz de teşekkür ederim, iyi şanslar dilerim," dedi. Tilda ve Tomurcuk, örümcekle vedalaştıktan sonra ormanın içinden çıkarak yeni bir macera aramaya devam ettiler. Yolda karşılarına çıkan zorlukları birlikte aştılar ve dostlukları sayesinde her zaman birbirlerine destek oldular. Ve İnci Ormanı'nda geçen bu macera dolu günler Tilda ve Tomurcuk'un ömür boyu sürecek unutulmaz anıları oldu.